Fotopilin yön ayarının yapılması. Burada yine op-amp devresi kullanılacak ortak modül. Ortak modülde sensör yazan yere fotopili bağlayacağız ve fotopile gelen ışık derecesini değiştirerek E1 ile E2 karşılaştırması yapılacak. E1 E2'den büyük olduğunda çıkıştaki LED'in yanmadığını, E1 E2'den küçük olduğunda çıkıştaki LED'in yandığını gözlemlemeye çalışacağız. Ortak modüldeki devremizi bir kuralım. Artı 12 0 eksi 12. Evet. Fotopili bağlayalım sensör yazan yere. Voltmetreleri bağlayalım. E1 bu. E1'e bağlayalım bunu. Birinci voltmetremiz E1. İkinci voltmetremiz de E2'ye bağlayalım. Fotopil üzerinde 0.58 volt gibi bir voltaj var. E1'de ise 1.93 volt var. E1 E2'den büyük olduğu için çıkış negatif ve ışık vermiyor. Işık kaynağı dik geldiğinde ne kadarlık bir voltaj var ona bakalım. Yaklaşık olarak 1.40'ın üzerine çıkıyor. Biz onun için E1'i 1.40 civarına alalım. E1'i azaltıyorum şimdi. Bu seviyeler yeterli. Eğer ki bu seviyenin üzerine çıkarsa E2, bu durumda çıkıştaki LED'in yanacağı anlamı taşıyor. Şu pozisyonda gelen ışık açısı yeterli değil. Şu güneş panelinin önünü biraz açalım. Buradan dışarıdan ışık verelim ona. Şu pozisyonda gördüğünüz gibi gelen ışık kaynağının açısı yine yeterli değil. 0.92. Hala 1.38'i geçemedi. Şu pozisyonda gelen ışık kaynağının yine açısı yeterli değil. 1.12. Şuradaki LED'in yanması için 1.38'in üzerine çıkması gerekli. Biraz daha dik hale getirelim gelen ışığı.
Evet, 1.38'in üzerine çıktı bakın. 1.40 oldu ve LED yanmaya başladı. Biraz açıyı değiştirelim. Hemen sönüyor. Biraz yaklaştıralım. 1.38'in üzerine çıktı. 1.37'nin üzerine çıktığı anda LED'in çalışmaya başladığını görüyoruz. Bu şekilde bir ayar yapabiliriz. Örneğin şu şekilde geliyorsa ışık, panelin açısını şöyle değiştirirsek bu durumda bakın LED yanmaya başladı. Demek ki panel açısının şu seviyelerde olması gerektiğini anlıyoruz.